Sevgili seyirciler, burada ilk adım atıyorsunuz ama asıl iş evlendikten sonra başlıyor. Şimdi evde güvendiğimiz yardımcımız, yardımcımız olacak. Yeni Cif Power Naturals tanıyacağız ve bunu yakından uzmanımız anlatacak. Buyurun.
Esra Hanım, doğal kaynaklı içerik ve alıştığınız yüzde yüz cif gücü yeni Cif Power Naturals'ta bir araya geldi. Hadi gelin bu güce birlikte tanık olalım.
Hadi görelim.
Seramiğin üzerine mutfakta sıkça karşılaştığımız yağ kirimizden sürüyorum.
Zor bir teste benziyor. Çıkartabilecek misin?
Seramiğin üzerine e, Esra Hanım, bunu sıktıktan sonra siz onu söylüyorsunuz. Bir yanlışlık oldu ama herhalde.
Peki.
Tekrar alacak mıyız?
Şu anda canlı yayındayız. Kusura bakmayın. İlk yayın günü ve canlı yayın heyecanı olabilir. Ee, size veriyorum bunu. Efendim, bugün de tanıttığımız ürün e, Cif Power Natural Spray olacak. Siz seramiğin üzerine sıktığınız zaman leke çıkacak.
Evet, yeni Cif Power Natural Spray ile zorlu ve inatçı kirler sorun olmaktan çıkıyor. Doğal kaynaklı güçlü içeriğiyle kirleri hızla sökmekle kalmıyor. Dermatolojik olarak test edilmiş formülle cildinize de zarar vermiyor.